Bir yön itibariyle sürpriz olmadı. Eee, çünkü şunu görüyoruz, yani, ııı, kamu tarafında bu bütçeyi dengeleme, işte mali disiplini sağlama hedefi gereği kamu harcamaları üzerine bir baskı ki özellikle de bu personel giderleri tarafındaki, eee, baskının aslında ilk ön izlemelerini hem, eee, bu son toplu sözleşme tarafında da algılamıştık. Dolayısıyla bir yön itibariyle sürpriz oldu, bir yön itibariyle olmadı. Çünkü özellikle sürpriz olması kısmı şöyle oluyor. Sayın Cumhurbaşkanı ve işte ekonomi kurmaylarının sıklıkla işte orada bir tabiri caizse adaletsizlik var. Dolayısıyla, e, onun giderilmesi lazım. Enflasyona karşı bu kesimi koruyacağız tarzında da sözlü yönlendirmeler aslında beklentiyi çok ciddi bir şekilde artırmıştı. Dolayısıyla da Ekim ayında meclis açılır, hani bu mesele çözülür şeklinde de bir bak-, e, beklenti vardı.
Evet.
E, bu yön itibariyle elbette sürpriz ama dediğim gibi hani kamunun bu dengelenmesi, mali disiplinin sağlanması, işte Sayın Mehmet Şimşek'in bundan sonra memur maaşları beklenen enflasyona göre olacak, gerçekleşene göre olmayacak sözlü yönlendirmeleri bağlamında da, e, sürpriz olmadığını söyleyebilirim aslında. Ben, e, açıkçası yani çok kesin bir biçimde, e, hani tarih vermek çok mümkün değil. Hani orada hala bir takım muğlaklıklar var.
Hı hı.
E, dolayısıyla bir miktar daha takip etmek gerekir. Dün Sayın Bakan'a da sordular. E, o da hani şu an çalışmalar tamamlanmadan net bir şey söylemek istemiyorum dedi. Orada bir muğlaklık var. Anlaşılan o ki meclis açıldıktan sonra orası biraz daha netleşecek. E şöyle söyleyeyim, yani Sayın Mehmet Şimşek'in sözlü yönlendirmelerine göre bundan sonra şimdi şöyle alıyordu. Örneğin memurlar üzerinden gidelim. Memurlar, e, toplu sözleşme artı geçmiş altı aylık enflasyon farkını alıyorlardı altı ayda bir, e, maaş zammında. Yine asgari ücretlilere de maaş zammı verilirken, e, gerçekleşen, yani geçmiş altı aylık enflasyon dikkate alınarak bir maaş zammı yapılıyordu. Şimdi öyle olmayacak. Yani şöyle örnek vereyim.
Evet.
Ocak ayına geldiğimizde iki bin yirmi üçün altı aylık enflasyon rakamı yaklaşık yüzde kırk beşler civarında oldu. Dolayısıyla toplu sözleşme artı yüzde kırk beşe göre enflasyon farkı olacaktı. Fakat şimdi iki bin yirmi üç yılı enflasyonu olduğu için, e, yani işte yıllık bazda ve özellikle e, ilk altı ayda beklenen enflasyon ne olacaksa, yani önümüzdeki dönemdeki enflasyona göre verileceği için şöyle bir tablo çıkıyor tabii ortaya. Şimdi biz yeni bir, e, süreçteyiz, enflasyonu düşürme sürecindeyiz. Uygulanan politikalarla enflasyonun düşmesi beklendiği için geçmişe göre gelecek olan enflasyon daha düşük olacak. Bu demek ki daha düşük maaş zammı yapılacak demek. Şöyle bir durum var. Enflasyon yükseldi bir buçuk iki yıldır. Dolayısıyla bu enflasyona karşı özellikle en düşük emekli maaşı göreli olarak oldukça düşük kalınca, e, ara dönemlerde, e, bu en düşük emekli maaşını yukarı çeken adımlar atıldı. Hatta Nisan'da en düşük emekli maaşı yukarı çekildi ama, e, onun üzerinde bir zam yapılmadı. Şimdi böyle olunca tabii, e, her ne kadar enflasyona karşı zam yapılıyor olsa da, e, hiyerarşik olarak, yani dikey bağlamda en alttaki, e, maaşla en üstteki maaş arasında bir dengesizlik oluştu.
Dolayısıyla da bu e, bir miktar işte çalışan huzurunu bozan, işte adaletsizlik algısı yaratan bir durum oluştu ki gerçekten o hiyerarşik bağlamda, dikey bağlamda bir e, en üstle en alt arasında fark oluşmaya başladı. Fark daraldı bir diğer deyişle. Şimdi dolayısıyla piyasada bir beklenti var bununla ilgili. Hatta bu memur maaşlarıyla ilgili de böyle beklentiler var Memur Sen'in. E, bununla ilgili net özellikle e, ne diyelim yakın vadede bir e, sözlü yönlendirme görmedik. Ama şunu anlıyoruz. Özellikle bu kamu maliyesi tarafına baktığımız zaman O V P'nin, orta vadeli planın bunlarla ilgili daha adaletli, daha düzenleyici adımların geleceğini anlıyoruz. Belki kısa vadede ilk etapta odaklanılması gereken yer burası olmayacaktır ama bence bir miktar daha bu işte üç yıllık vadeye yayılan süreçte e, orta vadeli planda bu gibi düzenlemelerin de geleceği noktasında.
Hı hı.
Şimdi çok kısa vadede gelmeyebilir çünkü şöyle beklentiler var. Ve şöyle söyleyeyim, yani Ekim ayında bence eğer bir düzenleme olacaksa şu olacak. Temmuz ayında emeklilerle ilgili bir mağduriyet oluştu. Özellikle memurlara göre ve emek, e, asgari ücretlere göre. Eğer ara vadede bir düzenleme gelecekse bu mağduriyet gidecek. Ya seyyanen bir zam yapılacak ya da oransal bir zam yapılacak. Orada benim beklentim şöyleydi açıkçası. En düşük emekli maaşının e, yukarı çekilmesi on bin civarı. Onun üstündekilere de e, oransal olarak en düşük emekli maaşındaki artışı yansıtacak şekilde bir e, zam gelme şeklindeydi. Açıkçası daha yapısal düzenlemeleri yakın vadede beklememek gerektiği kanaatindeyim.
Şimdi şu an geldiğimiz noktaya e, baktığımız zaman e, bir önceki dönemde e, enflasyon verisi bizim için çok çok önemli. Enflasyon verisinin e, memur ve memur emeklilerine yılda iki defa zam şeklinde dönüyordu. E, bununla alakalı memurlarımıza e, bir önceki dönemde yüzde on yedi nokta elli beş artı sekiz bin yetmiş yedi liralık ilave bir e, seyyanen ödeme yapılmıştı. Memur emeklilerine ise e, yüzde on yedi elli beş, e, buradaki rakamı yüzde yirmi beşe e, tamamlayacak şekilde refah payıyla beraber hem S S K Bağkur emeklisi hem de memur emeklilerine verilmişti. E, şu an içinde bulunduğumuz durum itibariyle enflasyon verisinin ilk altı aylık verisi yüzde on dokuz nokta yetmiş yedi. Son altı aylık verisi şu an için belli değil ama e, şu anda Temmuz dokuz nokta kırk dokuz, Ağustos'ta dokuz nokta sıfır dokuz üzerinden e, açıklandı. Bu iki veri üzerinden on dokuz nokta kırk dörtlük bir zam şu an cepte gibi durabilir bu. Hem memurlarımıza hem memur emeklisi, S S K Bağkur emeklisinde bunu kesinlikle söyleyebiliriz. E, Ekim ayında bir zam verilmesiyle ilgili önceki yayınlarda ve şu anda da bütün e, basın sektöründe seyyanen oransal ve en düşük e, maaşın belli bir rakama yükseltilmesiyle ilgili birçok haber dönüyordu. E, S S K E, Bağkur memur emeklisine bir zam yapılacak ama buradaki zam seyyanen bir zam olacak şeklinde bir kulis haberini paylaştı. Ben iki üç defa dinledim e, programı. E, bununla alakalı da rakamsal boyutta bir ipucu verilmedi ama seyyanen olduğu takdirde bunun anlamı nedir? Seyyanen dediğimiz siz e, S S K Bağkur emekli sandığına tabi olsun, bunlarla alakalı e, e, maaşınız ne olursa olsun belli bir rakam e, T L bazında verilecek. Ha, öncesinde memurlarımıza sekiz bin yetmiş yedi lira derecesi, kademesi, mevkisi, makamı bu gözetmeksizin verilmişti. Ama buradaki rakamın ne kadar olacağıyla ilgili bir ipucu verilmedi. yedi bin beş yüz liralık emekli maaşı alt taban aylığı diye biz nitelendiriyoruz. Buradaki rakamın enflasyon verisi e, Merkez Bankası tahminine göre yüzde altmış beşe yükseltilmişti. Dolayısıyla son altı ayda da yüzde otuz yedi nokta yetmiş altılık bir zam tahmin ediliyor. otuz yedi yetmiş altıyı ete kemiğe büründürerek söyleyecek olursak e, yedi bin beş yüz lira on bin üç yüz otuz iki liraya Aralık ayında kesinlikle yükseleceğini şu an için söylemek mümkün. Ama bu rakamın öncesinde Ekim'de meclis açıldığı zaman seyyanen zam olsun, ekstra bir e, fark olsun, e, beş bin lira Cumhuriyet ikramiyesi olsun, bunlarla alakalı mutlaka meclisten bir yasa geçmesi lazım.
Evet.
E, o sebepten dolayı da ilk üç aylık veriyi şimdi, e, enflasyon verisini şimdi zam olarak verip de daha sonrasındaki üç aylık veriyi de Aralık'ta verilme gibi bir durum da olabilir. Ha, orada da e, Eylül ayının enflasyon verisi çok önemli. Ha, tahminimce buradaki rakamda yüzde sekiz oranında e, açıklanacaktır. Totalle baktığımız zaman yüzde yirmi yedi gibi bir rakam da olabilir. Ama e, Sayın Selvi'nin üstüne basa basa sö- söylemiş olduğu seyyanen S S K Bağkur memur emeklisine bir zam olası gözüküyor dedi. Tabii ki burada e, konuştuklarımız tamamen e, bütçe dengeleri önemli. E, hem Çalışma Bakanlığı hem Maliye Ekonomi Bakanlığı e, son noktayı da Sayın Cumhurbaşkanı vereceği için önümüzdeki haftalarda burada konuştuklarımız biraz daha netleşmiş olacak. on puanlık seyyanen zam, e, seyyanen dedildiği zaman yüzdelik anlamda verileceğini tahmin etmiyorum. Parasal değer olarak verileceğini tahmin ediyorum. İşte misal veriyorum, bütün emeklilerimize iki bin lira e, buna benzer seyyanen zam olabilir. Ha, on puanlık Dediğimiz takdirde yine burada enflasyon verisinin dışında bir rakam diye telaffuz edilebilir. Ha, şu an siz yedi bin beş yüz lira maaş alıyorsanız yüzde onu yedi yüz elli lira yapıyor, sekiz bin iki yüz elli lira şeklinde bir rakama, e, gitmiş olur. Ama benim düşüncem, e, rakamsal boyutta bir, yani parasal değer olarak, e, bir, e, e, para vereceklerini tahmin ediyorum.
Tabii ki biz Cumhurbaşkanlığı sisteminde olduğumuz zaman e, hakem kurulu kararı açıklansın ya da Maliye Bakanı açıklasın e, sorun değil. Burada Sayın Cumhurbaşkanı bir inisiyatif alıp birazcık daha e, bütçenin imkanlarını zorlar diye düşünüyorum ben. Yani bu yerel seçimlerden önce e, çok fazla böyle memurun, emeklinin e, tabii ki mağdurlar. E, yirmi yıllık bir gelir dağılımı bozukluğu var. Çok büyük haksızlıklar var. Ama yerel seçimin yüzü suyu hürmetine bence e, bir açıklama duyabiliriz diye düşünüyorum ben.
Nasıl bir açıklama duyabiliriz sizce? Ne kadarlık bir açıklama?
Yani en azından hani o e, tabii yani planlardaki o enflasyona ya da onun üstüne çıkmaya çalışacak bir zam oranıyla geniş kitlelerin gönlü hoş edilmeye çalışılacak. Ama çözüm mü bu? Bakın çözüm değil bu. E, çözüm olmayacak. Neden? Türkiye'de çünkü e, işte eleştiriyoruz yani iktidarı. E, önümüzdeki yıl enflasyonun otuzlu rakamlara düşmesi imkansız. Yani o düşse düşse en fazla elliye kırk beşe düşecek. E, dolayısıyla verilen, kaşıkla verilen kepçeyle geri alınacak. Aynı şeyleri tartışmadık mı zaten? Asgari ücreti hatırlayın. Sayın Cumhurbaşkanı çıktı yine asgari ücreti böyle olmaz, şunu arttıracağız, edeceğiz.
Evet.
Hakikaten dönem için güzel bir artıştı ama ne oldu? Açlık sınırının altında kaldı. Yoksulluk sınırını söylemiyorum bile, kırk bin lira. Yani kırk bin lira alan bir insan yok Türkiye'de. Yani çok nadirdir. Dolayısıyla hepimiz asgari ücrette neredeyse eşitlendik e, gelirler bakımından. O yüzden enflasyon yukarı gittikçe, yani işte Sayın Cumhurbaşkanı da çıksa, güzel bir açıklama da yapsa bu artışlar ne yazık ki üç ay dört ay sonra hükümsüz kalıyor. Bizim burada odaklanmamız gereken nokta şu: bu enflasyon nasıl düşer? Vatandaş olarak siyasi iradeden bunu talep etmemiz lazım. Bakın hem iktidardan hem muhalefetten. Çünkü her ikisinin de suçu var bu işte. Yani hatası var diyelim, suçu değil de her ikisi de hatalı. Dolayısıyla siyasi irade Türkiye'de şu sıra çalışmıyor. Çalışmadığı için de bunun ceremesini halk çekiyor. Yani Türkiye'de öyle hani çok dramatik polisiye önlemler, işte yok bunun limitini kıstım, yapılmayacak, edilmeyecek, o tarz bir ülke değiliz biz. Ama şu da var, <clears throat> ekonomi yönetimi enflasyonu düşürmek için e, yoğun bir talep var. Bu talebi dizginlemeye çalışıyor. Nasıl dizginlemeye çalışıyor? İşte e, kredi musluklarını birazcık kısmaya çalışıyor ama hemen ona itiraz geliyor. İşte e, hatırlayın geçen ay mesela yurt dışı harcamalarda taksit vesaire kaldırıldı. İşte orada birazcık doları içeride tutmaya çalıştılar.
Ama gerekçe şu, Türkiye'deki enflasyonun gerekçesi, halkın talep etmesi mal ve hizmetleri fiyatını yukarıya çekmiyor. Aslında burada enflasyonun gerekçesi Türkiye'de yapısal sorunlar, tarımda ve sanayide bizim üretmekten vazgeçmemiz, ithalat yapmamız. Ve ikinci gerekçe finansal, işte bir N A S politikası dedik, faizlerin zorla düşürülmesi kuru patlattı. Kur patlayınca da fiyatlar yukarı gitti. Sayın Şimşek işte onu onarmaya çalışıyor şu an. Yani faizleri kademeli artırarak orada kurun üstündeki baskıyı, yani kurun otuzu aşarak çok daha büyük enflasyon dalgalarının yaratılmamasına çalışıyor. Ama işte bu da yetmeyecek. Niye? Dönüp baktığımız zaman bizim tarımda problemlerimiz var. Bizim göçmen problemimiz var. Bir ülkeye on milyon tane insan girmişse gıda, konut, giyim fiyatlarının düşmesini bekleyemezsiniz ki. Yani siz istediğiniz kadar vatandaşın kredi kartı harcamalarını e, kısıtlayın. Bakın mesela ihtiyaç kredileri, tüketici kredileri faizleri yukarıya gitmeye başladı. İstediğiniz kadar bu faizi yukarıya çekin. Temel gerekçe, temel problemleri ortadan kaldırmadığınız zaman, yani doğru düzgün bir para politikası nedir? Faizi ayarlamanız lazım, para miktarını ayarlamanız lazım, bütçe açığını kapatmak, K K M'yi ödemek için Merkez Bankamız deli gibi para basmış. İşte burada merkez hem faizde hem para miktarında daha doğru uygulamalar yaparsa, tarımda, sanayide yapısal reform dediğimiz ki O V P'de birazcık zikredildi de ama zikredilmesi yetmez, hayata geçirilirse işte biz o zaman enflasyonu kalıcı olarak düşürebiliriz. Onun haricinde bütün bu önlemler tali, yani yardımcı önlemlerdir. Sonuca götürmez bizi diye düşünüyorum. Ama şu çok net ki siz yapısal reform da yapsanız Türk halkının üstünde en az üç yıl bir enflasyon yükü var. iki bin yirmi altıya kadar biz bu ağır fiyatların altında ne yazık ki ezilmeye devam edeceğiz. Enflasyon rakamlarına baktığınızda iki bin yirmi dört yirmi beş orada hala artışlar var ki biz o resmi rakamların e, tutturulmasının zor olduğunu düşünüyoruz. Çünkü niye? Çok yüklü bir sermaye girişi lazım bunun için. Evet, sermaye girişi olacak ama enflasyonu o noktalara düşürecek kadar bir sermaye girişi olmayacak ne yazık ki. Umarız yanılırız bu noktada. E, yapısal önlemlere baktığınızda da tarımda ya da sanayide e, alacağınız yapısal önlemlerin size iki yılda dönmesini beklemek çok zor.